Merhaba, bu bölümde Python programlama dilinde yeni başlayanlar için yapılan en sık hataları inceleyeceğiz. Eğer bu hatalardan birine sahipseniz lütfen bu kursu dikkatlice dinleyin. Eğer bu zamana kadar yaptığımız işlemlerde hiçbir hata almadıysanız bu dersi es geçebilirsiniz. Öncelikle yapılan ilk hatalardan bir dosya türünün adını değiştirememek. Bir Python dosyası oluştururken herhangi bir çalışma dizinde sağ tıklayıp yeni deyip metin belgesi diyebilirsiniz. Daha sonra burada dosyanıza isim vereceksiniz. Örneğin örnek diyelim. Daha sonra Python dosyası olduğunu belirtmek için .py uzantılı olması gerektiğini söylemiştik. .py yazıp Enter tuşuna bastığınızda aslında bu dosyanın bir Python dosyası olduğu düşünülebilir. Şöyle mouse'u üzerine getirdiğinizde bakın aslında türünün metin belgesi olduğunu söylüyor. Sağ tıklayıp özellikler dediğimizde de yine bunun türünün her ne kadar .py yapmaya çalışsak da .txt olduğunu görürüz. Bunu değiştirebilmek için aslında Windows .txt gibi bilinen dosya türleri uzantılarını gizlediği için bunun gerçek dosya uzantısını göremiyoruz. Göremediğimiz için de değiştiremiyoruz. Bunu düzeltmek için herhangi bir dosya gezginini açmamız yeterli. Windows toggle tuşa basılı tutup R tuşuna basalım. Karşımıza çıkan çalıştır penceresine Explorer yazıp Enter tuşuna basalım. Dosya gezginini açtık. Şöyle birazcık da büyüteyim. Bakın dosya gezginini açtığımızda üst taraftaki menüden görünümü seçeceğiz. Daha sonra burada dosya adı uzantılarını seçmemiz gerekiyor. Bunu seçtiğimizde işte gerçek TXT uzantısı gelmiş oluyor. Bu sayede bu uzantıyı değiştirebiliriz. Eğer bu bölüm sizde yoksa seçenekler menüsüne gelip klasör ve arama seçeneklerini değiştire tıklayın. Hemen ardından karşınıza çıkan pencereden görünüm menüsüne tıklayın. Bakın burada bilinen dosya türleri için uzantıları gizle seçeneği var. Bu tiki kaldırıp uygula deyin. Böylece yine TXT uzantısının belirmiş olacağını görüyoruz. Tamam diyelim ve buradan çıkalım. Artık bu dosyaya tıklayıp yeniden adlandır diyelim ve en sondaki .txt'yi silelim. Böylece artık uzantısı .py olarak kalsın. Enter tuşuna basıp karşımıza çıkan soruya evet cevabını verelim. Çünkü dosyanın türünü değiştiriyoruz. Bu sayede örnek py uzantılı olarak başarılı bir şekilde bu dosyayı değiştirdik. Daha sonra bu dosyanın içerisine Python kodlarını yazalım. Buna sağ tıklayıp Edit with IDLE diyelim ve IDLE'da bu kodu düzenleyelim. IDLE arayüzü biliyorsunuz ki Python programlama dilini yüklediğinizde onunla beraber gelen bir arayüz. Dolayısıyla burada hem editör versiyonunu hem de etkileşimli kabuk versiyonunu kullanabiliriz. Editör versiyonunda sadece Python programlama diline has özellikleri, bu kodları gerçekleştirebiliriz. Dolayısıyla burada ekrana çıktı almak için print fonksiyonunu kullanmamız gerekir. Print fonksiyonunu kullanmadığımız takdirde bakın etkileşimli kabukta mesela 10 artı 5 yaptığımızda bu işlemin sonucunu elde edebiliyorduk. Ancak burada bu işlemin sonucunu elde edemeyeceğiz. Çünkü burada Python kodlarını yazmamız gerekiyor. Bakın CTRL-S ile kaydedip bunu etkileşimli kabukta çalıştıralım.
Görüldüğü gibi bir sonuç elde edemedik. Sadece bu işlemi etkileşimli kabukta gerçekleştirebiliriz. Görüldüğü gibi 10 artı 5'in 15 olduğunu buradaki idle shell yani etkileşimli kabuk arayüzünden başarılı bir şekilde öğreniyoruz. Bu editör versiyonunda ise sadece print fonksiyonuyla ekrana çıktı alabiliyoruz. Zaten Python'da da ekrana çıktı alabilmek için sadece print fonksiyonu kullanılır. Tamam? Bunu bir kez daha unutmayalım. Bir diğer yapılan en sık hata şudur. Bakın bunu idle arayüzünde açalım. Idle arayüzünde şöyle üçlü işleç sembolü kod almaya hazırım anlamına geliyor. Python etkileşimli kabuğu sizden kodları almaya hazır olduğunu anlatmak için bu sembolü koyuyor. Ancak yeni başlayanlar genellikle buradaki sembolü editörde de kullanacağını zannediyor ve editöre burada gelip bu sembolü yapıştırıyor ve kodları bu şekilde yazıyor. Bakın bunu yaptığınızda bir hata alacaksınız. Kaydedip çalıştıralım. Görüldüğü gibi bir syntax hatası aldık. Syntax error yazıyor. Yani bir söz dizim hatası. Böyle bir söz dizim Python programlama dilinde geçerli değil. Editör ve idle arayüzünün etkileşimli kabuk farkını buradan da anlayabiliyoruz. Bu editör versiyonunda asla bu üçlü işleç sembollerini biz yapmıyoruz. Çünkü zaten burada kodları kendiniz yazıyorsunuz. Bu nedenle burada bir kod yazmak istiyorsak doğrudan yazıp çalıştırabiliriz. Hemen kapatalım. Bir diğer yapılan sık hata, Python programlama dilinde kod yazmaya başlarken aslında bu dilin boşluklara karşı duyarlı olduğundan bahsetmiştik. Bakın ilk satırda kodları yazacağımız sırada bir boşluk bırakmanız hataya sebep olacaktır. Şöyle print yazarsanız 10 artı 5 diyelim, kaydedip çalıştıralım. Görüldüğü gibi bir syntax hatası alacağız. Bu şekilde kod yazmaya başladığımız sırada en başlarda asla boşluk bırakılmaz. Tamam, buna özen gösterelim. Tabi bu kural sadece ilk satırda geçerli değildir. Birden fazla kod satırı yazacaksanız buralarda da böyle boşluklar bırakılmaz. Böyle birkaç boşluk falan bırakamazsınız. Kesinlikle aynı hizada boşluksuz bir biçimde yazmanız gerekiyor. Şu şekilde. Tamam. Aynı kural tabi etkileşimli kabukta da geçerli. Burada da bir boşluk bırakılmaz. Bakın şöyle backspace'e bastığınızda kendiliğinden bir boşluk bırakıyor. Şurada kendiliğinden bir boşluk var. Bu da üçlü işleçle kodlarınızın karışmaması için idle'ın kendisinin bıraktığı boşluk. Burada da aslında boşluk yok gibi düşünebilirsiniz. Tamam. Buradaki boşluğu kendinden bırakıyor zaten. Yine bu arayüzü kapatalım. Boşluk bırakmama konusu şu anlama gelmemeli. Bakın print fonksiyonunu yazarken buralarda boşluklar bırakabilirsiniz. Bu boşlukları Python programlama dili umursamayacaktır. Şöyle kaydedip çalıştıralım. Görüldüğü gibi programımız yine çalıştı. Tamam. Buradaki boşlukların bir önemi yok. Sadece buradaki boşluğu program takıyor. Ya da kendi içerisinde şurada boşluklar bırakabilirsiniz. Dilediğiniz kadar böyle boşluklar bırakabilirsiniz. Hiçbir sorun olmayacaktır. Yine çalıştırdığımızda programımız başarılı bir şekilde çalışacaktır. Sadece başlangıçta bırakılan boşluklara dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu lütfen unutmayalım.
Şöyle bırakalım. Yine bazı programlama dillerinde, şöyle geriye alalım hatta bunları. Evet, bazı programlama dillerinde noktalı virgül kullanımı oluyor. Her ifadenin sonunda şöyle noktalı virgül yazılıyor. Python programlama dilinde de bu kural geçerlidir. Şöyle kaydedip çalıştıralım. Görüldüğü gibi herhangi bir hata almadık. Ancak bu sembolün kullanımı şu şekilde. Mesela bir satırda birden fazla ifade yazacaksanız, tabii biz ifadelere ne diyoruz? Python programlama dilinde tamamlanmış her komut kümesine ifade denir. Bakın bu bir ifadedir. Bir kod kümesinin tamamıdır. Bu ifadenin sonunda bir başka ifade daha yazacaksak ve tek satırda yazmak istiyorsak arasına noktalı virgül koyuyoruz. Kaydedip çalıştıralım. Görüldüğü gibi başarılı bir şekilde çalıştı. Eğer bu noktalı virgülü koymazsak Python programlama dili burada ne yapmak istediğimizi anlayamıyor. Dolayısıyla bir hatayla karşılaşıyoruz. Tamam. Tabii ki buradaki noktalı virgülün amacı budur. Yani tek satırda birden fazla ifade yazabilmek. Ancak Python programlama dilinde bu tavsiye edilmez. Yani noktalı virgül kullanımında bir hata yok. Bir hatayla karşılaşmıyorsunuz. Ancak bunu da yine yapmamanız önerilir. Python programlama dilinde genellikle noktalı virgül kullanılmaz. Her şey satır satır aşağıya kaydırılarak yaptırılır. Tamam. Lütfen bunu da unutmayalım. Ve burada aynı zamanda mesela bir sözcük yazdırmak istediğimizde, karakter kümesi yazdırmak istediğimizde hatırlarsanız şöyle çift tırnak sembolleri arasına yazılması gerektiğini söylemiştik. Mesela merhaba yazalım, kaydedip çalıştıralım. Bunun sonucunu başarılı bir şekilde alıyoruz. Ancak çift tırnak kullanmazsanız, eğer yazacağınız ifade metinsel bir ifade ise bu şekilde bir hata ile karşılaşabilirsiniz. Hemen kaydedip çalıştıralım. Görüldüğü gibi bir hata aldık. Tamam. Metinsel ifadeleri Python programlama dilinde kullanabilmek için mutlaka başına ve sonuna birer tırnak sembolü eklemeliyiz. Bu sayede metinsel ifadeler yazılabilir. Bunu da yine unutmayalım. Genellikle yeni başlayanlar için bu tarz yanlışlar da yapılabiliyor. Yine idle arayüzünü çalıştıralım. Bakın aynı ifadeyi burada yazmayı deneyelim. Şöyle merhaba yazalım. Biliyorsunuz burada print fonksiyonunu kullanmadan çıktı elde edebiliyorduk. Ancak merhaba yine burada da kullandığınızda bu şekilde çift tırnak sembolü kullanmadan çalıştırmak istediğinizde yine aynı hatayla karşılaşacaksınız. İster editör versiyonu olsun, ister idle arayüzü olsun, burada mutlaka çift tırnak sembolü kullanılmalıdır. Tamam. Ve yapılan belki de en son hata şu olabilir. Python programlama dilini hala daha path değişkenine eklemediyseniz terminalden Python'ı çalıştıramazsınız. Şöyle cmd yazalım. Bakın Python yazalım. Burada Python'ın çalışmasının sebebi path değişkeninde bu Python'ın yolunun eklenmesidir. Tamam. Python'ın yolu eklenmediğinde buradaki Python yazmanızda hata alacaksınız ve dolayısıyla path değişkeninde mutlaka bu ayarları yapın. Mutlaka bu ayarları kontrol edin. Path değişkeninde de şöyle bir hatayla karşılaşabilirsiniz. Diyelim ki Add to Python Path seçeneğini işaretlemediniz. Kurulum sihirbazında bunu işaretlemediniz ve kendiniz manuel olarak bunu yapmak istiyorsunuz. Şöyle Explorer diyelim.
Manuel olarak yaparken genellikle yapılan sık hata da şudur. Hemen C sürücüsüne gidelim. Python 39 klasörü. Bakın genellikle Python programını buraya kurmamış olabiliyorsunuz. Şurada görüldüğü gibi ilk kurulum adımında mesela Install Now seçeneğini seçince, yani ilk seçeneği seçince Python 39 klasörüne kuramıyorsunuz. Dolayısıyla özelleştirmeler yapamıyorsunuz. Bu nedenle biraz eklemekte zorlanabiliyorsunuz. Sistem değişkenini ekleyemiyorsunuz ya da az önce bahsettiğim gibi buradaki seçenek seçilmemiş olabiliyor. Tamam. En alttaki path'e ekle seçeneği seçilmemiş olabiliyor. Bu nedenle bu ayarları yapamıyorsunuz. Bu tarz hatalarda ilk kurulum adımını tekrar edip buradaki kurulum yollarını özelleştirmeniz gerekiyor ve Python path'ine eklemiş olmanız gerekiyor. Buna rağmen Python path'i eklenmediyse ne yapıyorduk? Python'ı kurduğumuz klasöre gelip yukarıdaki bu yolu kopyalıyorduk şöyle ve bilgisayara geliyoruz. Boş bir alana sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Daha sonra gelişmiş sistem ayarları, ortam değişkenlerine gelip sistem değişkenleri altında bulunan path dizinine gelmemiz gerekiyor. Buradaki path değişkeninin en altına, yani boş bir yere yeni deyip şöyle Python'ın kurulu olduğu klasörü eklememiz gerekiyor. Yine burada bakın siz eklemenize rağmen eklenmemiş olabiliyor. Neden? Çünkü buradan çıkarken tamam diyorsunuz ya da buradaki yerlere iptal diyebiliyorsunuz. Herhangi bir yere iptal dediğinizde ya da başka bir butona bastığınızda buradaki değişken eklenmiyor. Bu nedenle ekledikten sonra lütfen gelip tekrar kontrolünü sağlayın ve ekledikten sonra her bir butona tamam diyerek çıkmaya özen gösterelim. Buna rağmen yine de çalışmıyorsa aynı işlemleri bu kullanıcı için path bölümüne gelip burada yeni dedikten sonra bakın bir kez de buraya ekleyelim. Şöyle Python 39'u ekliyorduk. Bir de tekrar yeni deyip şöyle aynı yolu yapıştıralım ve scripts diyelim. Tekrar bir ters slash. Evet, buraya da biz kendimiz eklemiş olalım. Tamam diyelim. Tekrar tamam diyelim ve tamam diyelim. Bu şekilde Burak kullanıcısı için de bu değişkenleri eklemiş olduk. Aslında sistem değişkenlerine ekleseniz sadece yetiyor. Ancak biz yine de bu kullanıcı için de eklemiş olalım. Böylece path değişkeninde herhangi bir hata almamış olacaksınız ve Python programlama dilini komut satırından çalıştırabileceksiniz. Tamam. Bu dersimizde yeni başlayanlar için yapılan en sık hatalara değinmiş olduk. Eğer bu tarzda bir hata yapıyorsanız lütfen bu hatanızı bir an evvel gözden geçirerek çözümünü sağlayın. Bunun dışında yapılan herhangi bir hatada bana yine kurs içerisinden ulaşabilirsiniz. Mail adresimden de yazabilirsiniz. Başlangıçtaki bu hatalarınıza birlikte çözüm bulabiliriz. Öyleyse bu dersimizi burada sonlandıralım. Sonraki derslerimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.